Şimdi maç iptal oldu. İki takım da haklı bu arada. O piç Araplar istememişler. Ne bileyim işte ee, neydi?
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Galatasaray ne yapacaktı? Bir tane taraftarları şey yapacaktı. Fenerbahçe Atatürk formasıyla çıkacaktı maça. Şeyde Galatasaray'da bir şey yapacaktı. Galatasaray ne yapacaktı ya? Ha. Unuttum. Bir şey yapacaktı onlar Atatürk'le ilgili. Araplar istemediği için bizimkiler de itiraz etti ve ilk golü attık. Lionel Andres. Oha. Messi. Ee, çok bağırdılar ya. Bağırmayın lan. Galatasaray ne yapacaktı? Bir şey yapacaktı Galatasaray.
The goal scorer for Galatasaray after five minutes is
Google'a yazmayacağım ya. Dur. Geç ama. Geç geç.
Lionel Messi. Lionel Messi.
Bot değildir değil mi lan bu? Oğlum bot mu bu? Bir dakika dur, gidiyor şu an.
Messi.
Kendi kendine. Ya bot mu? Allah aşkına bak söyleyin bana ya. Ah. Sakin kardeşler. Duyamıyorum. Bak o şu an basabilir. Bot mu acaba? Merak ettim.
The goal scorer for Galatasaray after nine minutes is
Baba bot mu bu? Allah aşkına ne yapıyorsun? La bu nasıl yürüme? Böyle mi? Böyle böyle bak. Ö, ö.
Lionel Messi.
Bu ne oğlum?
Lionel Messi.
Oha. Oha. Lionel Messi. Lionel Messi hat-trick. La bu nasıl maç ya? Günün golleri üç. Ve daha on beşinci dakikadayız. Yani hmm, bilmiyorum. Gol, golü izleyelim mi? Golü izleyelim hadi. Messi gitti. Sol ayakla dokunuyor oğlum, adam topa dokunuyor ya. Onu nasıl yiyorsun sen ya?
After sixteen minutes, number eleven, Lionel Messi.
Topa dokunuyor sadece. Aa dur. Ömer şey yapmış. Lionel Messi.
Messi.
Messi'ye beş tane gol attırmak istiyorum. Hat-trick yaptı zaten. Dur. Sal topu, sal topu. Ne yapsam? Şöyle vururum atarım ben bunu. Anan. Pas ver, pas ver. La pas ver. Pasa bastım ayağının.
Şerefsiz. Vitinha takımda bu arada. Neymar'ı da aldım. Ama şey değil, Santos değil. Beşlik paket aç, beş yıldızlık paket açtım arkadaşlar. Oradan çıktı Neymar. Ve altın ay kaçıncı geldi lan, dört oldu. Saygı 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 saygı. Ekmek Spor Real Madrid. Ya bu bot değil mi? Bu bot da bana küfür etmeyin. Ben bilmiyorum. Aga nereden bileyim ben ya?
The goal scorer for Galatasaray after thirty minutes is number Lionel Messi.
Başla başla boş yapma. Lionel Messi. <laughs> Endonezya diyor. Bu şu gerçek adam değil. Baksana bu nasıl yürüme? Al işte.
Lionel Messi.
Bu gerçek. Ananı ver lan işte. Ah! Hayırdır lan? Şerefsiz. Faul. Ne faulü? Ha, bana verin tamam. Ezan mı okunuyor? Bir dakika dur, duyamıyorum. Aa, lan nereye vurdun? Aziz Allah Celle ezan okunuyor. Biraz kısalım. Aziz Allah Celle. O nasıl bir şut lan? Bana at. Gel bana, babana gel, babana gel, gel babana, gel babana, bana, bana, bana. Bu ne ya? Sarıyor mu arkadaşlar? Bak. Messi'ye ben maçta beş tane gol attırmazsam en a ezan okunuyor, söylemiyorum şimdi. Oy. Al. La oğlum Messi ne oldu ayaksız? Allah Allah. Az önce atıyordu golleri. Messi buraya. Buraya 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 buraya. Buraya buraya. Baba bu nasıl yürüme Allah aşkına, ne yapıyorsun sen? Ha koşuyor sonunda, tamam. Hakem bitiremez. Hayır. Ya. Bot mu arkadaşlar? Bot değil mi bu? Bot değil mi bu? La Endonezya diyor. Videonun başlığını ne yapsam acaba? Nasıl aldın topu? Ha, yürüyor ya, yürüyor ya. Vur lan. Aha Eze.
beş oldu. Ama Messi beşinci golü attıracağım. altıncı golü attıracağım onu. Ha öyle mi olmuş? Geç geç geç. O, şu an büyük ihtimal bota karşı oynuyorum. Vallahi bilme ya şeye bastım. Neye bastım? E-Futbol Ligi'ndeyim yani şu an. E-Futbol Ligi büyük ihtimal bu. Ya aga bu gerçek insan değil değil mi? Büyük ihtimal değil yani yani. Yani oha o pasa bak. Diyorsun. Ananın tövbe tövbe.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Güzel pas attım he. Ah! Oha. Dur dur dur. Yapma. Lan ne yapayım oğlum? Şey var, iki tane adam var. Oo! Coştur coştur. beş oldu. Ay, altı oldu. Tamam şeyler. Fenerler anladım sizi. Dalga geçmeyin. Galatasaraylıyım ya ben. O ne lan? Vitinha, Vitinha dal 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 dal. Gir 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 gir. Messi hayır. Neymar senin ben o ayağını keriz Neymar. Ya çok sert vurdum topu ama ne yapayım? Bana gel. Ya bana gel bana. Aa atlama şu topu ya. Bak yedi sıfır yapayım. Kaç hangi yılda? bin dokuz yüz onlarda mı? Neydi lan ama çok eskiydi. Biz Fenerbahçe o zaman yendiğimizde. Oha. Ne yapıyorsun lan? Peymar. Faul yok güzel. Aa abi çok ya birazcık dokununca top gidiyor yani. Anlıyorsunuz siz. Gidiyor yani.
Substitution.
Messi beş gol attı. Hadi alt, altıncı attıralım tamam mı? Messi çift hat-trick yapsın. Aa adam oyuna Valverde, Valverde aldı. Şu an Madrid'de oynuyor. Güzel. Bu çok sert de şut çekiyor yani. Messi sen biraz sağ ayakla vurma. Senin ben o sağ ayağını. Bu arada Messi'ye laf etmiyorum ha. Seviyorum yani Messi. Ama Ronaldo. Ronaldo daha iyi. Koş Messi koş koş. Ya çık lan. Bu arada zaman bitti ha.
Sonunda ya. yedi oldu yedi. Hadi yedi sıfır lan, ne oldu? Adam olacaksın. Messi çifte hat-trick. Çift hat-trick. Vallahi adam kaleci kuduruyor. Bot mu acaba? Bottur bence. Aha. sekiz oldu kanka, bu ne ama ya? Ya bot, ya bot bu bot. Anladım ben, bot. E-futbol ligi diyor ya. E-futbol ligi ne oğlum? Ha? Çelik berbat o. Berbat bir çakal. Lionel Messi. Lionel Messi. Var. Var. Pasa pasa. Pozisyon. Hadi hadi oyna ya. Ah oynayamadım. sekiz sıfır. Çapa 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 çapa. Aha yedi. Messi yedi gol attı oğlum. Adam olacaksınız oğlum. Baksana topu çok güzel öptü ha. Bazıları kenetmeden öptü. Messi'ye benzemiyor. Bence benzemiyor yani. O nasıl Messi? Endonezya diyor. Bu ne ama?